Güzel.
Ya Çivila kapat şunu. Çivila kapat şunu Çivila.
Maşallah. Çok güzel. Çok güzel.
Çivila. No. Çivila.
Senin o ebenin var ya,
Çivila.
Çok güzel.
ebenin saç kıllarına sokayım Çikila, Çivila.
Çok güzel.
Çivila.
Ah,
Don't video.
Me hables más. No me hables más.
Çivila, stop.
Çivila.
Çivila, stop. Sus, yeter. Ulaş, teşekkür ederim.
Çivila, please no please.
çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
No me hables más. No me hables más.
Bak çocuk.
Pero tú también tienes que superarlo igual que yo y ser feliz.
Bak Domini'ye gelirim. Bak Domini'ye gelirim. O Domini'ye gelirim, senin olmayan evini başına yıkarım.
Ama siz de benim, ama siz de benim gibi bunun üstesinden gelip mutlu olmalısınız.
Yes, happy.
Tamam ben şimdi... Bir dakika.
Çok güzel şey yaptı biliyor musun aslında? Çok güzel döndürdü bu arada.
Çivila cidden aşırı derecede akıllı bir insan. Böyle çok şeytan.
<laughs>
<laughs>
Ali bir şey diyeceğim. Senin hayali olan videonu açabilir miyim kanka?
Hello, Mef.
Açabilir miyim?
Kanka Naya'ya bu sefer bir şeyler diyor, anladın mı? Yoksa şey yapmam yani.
Tamam okey. Bir dakika haklısın. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Naya'yı karıştırmasından hiç hoşlanmıyorum. O yüzden ben ona söylemişim.
Bundan sonra benim yakın arkadaşım falan değilsin.
Naya'yı ben
Seninle konuşmuyorum Çivila. Bundan sonra benim yakın arkadaşım falan değilsin. Seninle konuşmuyorum.
No eres mi amigo cercano ni nada, ni siquiera hablo contigo.
Teşekkür ederim.
No happy?
No.
<laughs> Okay, no, Naya.
Ay çok şeytani güldü bu arada.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok korkunç. Bir şey diyeyim mi? Bu kameraya karşı oynamıyorsa ben bir şey bilmiyorum. Bak bu gündelik hayatta çok zeki birisi.
Kanka zeki zaten belli yani. İyi, çok, çok şeytani güldü bu arada.
Kafa yatıyor bak, çok ciddiyim.
Aşırı şeytani güldü.
Ya kanka Ali Demir'e yaptığını Rojvan Demir'e de yapıyordu zamanında ama montaj, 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 montaj.
Elif çok güzel.
Montaj.
Elif çok güzel.
Yes, happy Tugra.
¡Qué belleza!
Naya beautiful, Naya.
Yes.
Oğlum beni kudurtuyor.
Çok.
Tuğra bir şey değil mi? İşe de yarıyor bu arada.
Ne işe yarıyor?
Kanka yaptığı şeyler her sinir oluyorsun.
Naya es la más hermosa, pero entre las mujeres feas.
Kanalın şişesini hatırlıyorsun Tuğra.
Hı.
Chivila.
Hava.
Güzeli değil ama çirkin kadınlar arasında.
No, no, Naya is not ugly.
Arkadaşlar
Yes.
takip edenlerin ismini okuyacağım.
Çok çirkin.
Son dokuz yüz kişi kaldık. Lütfen yayını kapatmadan ben sekiz bin olalım ve hikayemizi paylaşalım lütfen.
Zeynep'ciğim takibin için çok teşekkür ederim. Mehmet'ciğim takibin için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar aynı şekilde beni de takip etmeyenler varsa.
Arkadaşlar beni de takip etmeyenler bir takip edebilir mi? Ben de şimdi adınızı okuyacağım.
Doğa teşekkür ederim. Songül teşekkür ederim.
<laughs> Azra, Deniz, Hiranur, Muhammed, Sarkot, Rojin, Dur- Nur, Samet, As, ay gözümden kaydı.
Ali teşekkür ederim. Merve teşekkür ederim.
Ebrar, Yusuf, Hülya, Ecrin, Özlem,
Hoş bulduk, hoş bulduk. Derken.
Savaş ban mı yedi Ali?
İsimsiz, Ceylin, Esma, Esra, Erva, Elkat,
Ne?
Ne kadar?
Zeynep, Tuğçe, Zehra.
Bir hafta.
Gözüm kaydı.
Merve.
Elçin.